Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Clash of Clans'in ikinci bölümüne karşınızda. Arkadaşlar geçen dediğim gibi 6 olacak demiştim ve 6 oldu. Belediye binam. Şimdi şunları toplayalım. Tabi bir sürü şey var. 30 bin. Bunlar aslında 40 bin alacaktım da alamadım. Ha arkadaşlar depoları da kurdum ben oraya. Şimdi arkadaşlar taş kutusu. Taş kutusu. Taş kutusunu o yapsın. Ben de size bir şeyler açıklayayım. Arkadaşlar dur lan, bu değil. Heh. Arkadaşlar burada şey aldım ya. 6 yaptım ya, bakın ikincileri geldi. Şunu almak istiyorum. Şu var ya, bunu. Ben bunu da alacağım. Ama tabii şey bayağı bir param olduğunda. Lan bunda girdik. Ordudaki her şeyi aldım tekrardan. Buradakilerini de aldım. Başka ne kaldı? Dekorasyonu da arkadaşlar almıyorum ya. Gereksiz diye düşünüyorum. Ama Türk bayrağını belki alırım. Neyse şimdi dur. Taş kutusunu almışız. Bu ne diyor ya? Temmuz yükseltme seviyeli 11. belediye binası bir takviye alıyor. 14. seviye okçu kulesi. 7. seviye dev. Aa, 7. seviye dev ve 8. seviye de şey. İyiymiş. Evet, bir saldırı yapalım arkadaşlar. Çok güçlü. Çok güçlü. Bu da çok güçlü. Ben böyle bulamam ki ama ya. Bu adam da güçlü. Güzel adam gelene kadar. Arkadaşlar güzel bir adam bulana kadar videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar, güzel bir yer bulamadım. Ben de goblinleri saldırayım dedim. Evet, bir barbar da aldım. Çok akıllıyım ben. Ulan klan kalesinden ne bulurlar? Neyse. Biz de şimdi devleri verelim mi? Yallah diyorum, veriyorum. Kesin şurada şey var. Görüyor musun? 2 dakikada gitti. Biz şuradan saldıralım. Oha ya.
Oha ya. Çok şey harcamak istemiyorum arkadaşlar. Bir tane daha harcayacağım o kadar. Oha, devler gidiyor. Hepsini kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü bir yenilme tehlike vardı. Yenilme tehlikesi. Hadi hadi. Uf uf uf. Neyse arkadaşlar, ganimetini aldık biraz da. Şeyi de alsaydık güzel olacaktı. Ben şuradan hemen koyayım. Arkadaşlar bunu da yükselteceğim. Ha, bunu yükseltiyorum arkadaşlar. Laboratuvar 4 olunca yükseltmelerimi şey yapacağım. Buradan verelim buna. 12 tane çıkıyor ama 13 tane yaparım onu sonradan. Devlere 10 tane verelim. 7. Oradan da 3 tane. 1, 2, 3. Okçuları ver. Ya arkadaşlar daha ne yapalım yani? Ya bu arada geçen videomuzda 27 seviyeydik. Şimdi 28 seviye oldu. Arkadaşlar ben bu etraftakilerin hepsini yapmıştım. Tekrar çıkmışlar. Çok sinir bozucu bir şey. Bu arada klan savaşına katılamıyoruz arkadaşlar. Şarjı bitiyor. Arkadaşlar yani savaşacak şeyimiz de kalmadı. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.